Modern haricilik. Maskesi değişti, zihniyet aynı kaldı. Haricilik tarihte bir defa yaşanıp bitmiş bir olay değildir. Adeta biçim değiştiren bir virüs gibidir. Kıyafet değişir, grup değişir, jargon değişir ama hastalık aynı kalır. Müslümanı tekfir etme, kendini hakikatin tek sahibi sanma ve dini öfkeye dönüştürme. Bugünün modern dünyasında bu zihniyet artık kılıçla değil, internet bağlantısıyla çalışıyor. Birinci klavye mücahitleri, iki bin yirmi beş model hariciler. Eskinin haricileri meydanda bağırırdı. Bugünün haricileri yoruma saklanıp tekfir dağıtır. Profil resmi, ayet. Biyografi, sadece Allah'ın hükmü. İçerik, herkesi kafir ilan eden sinir patlamaları. Tam bir dijital radikal. Modern harici şöyle davranır. Sen bir cümle yazarsın, o ise anında yorum yapar. Sen kafirsin, tevben kabul olmaz. Niye? Çünkü öfkesine ters düştün. İkinci ayetleri koparıp şiddet üretmek. Modern harici ayetin başını keser, sonunu keser, ortadan bir kelime alır ve onu silaha dönüştürür. Allah adaleti emreder kısmını görmez ama savaşın kelimesini alır, onu da her konuya yapıştırır. Mesela sen tefsir konuşursun, savaş ayeti atar. Sen merhametten bahsedersin, kafir ayeti atar. Sen hikmet konuşursun, tekfir ayeti atar. Ayet var ama bağlam yok. Bilgi var ama akıl yok. Dini var ama rahmet yok. Üç farklı maskeli versiyonları. Modern harici tek bir gruba ait değildir. Bugün çeşitli kılıklar altında aynı damarı görürsün. Sadece biz kurtuluruz diyen cemaatler, herkesin imanını sorgulayan radikal selefiler, kendisini mezhep üstü ilahi otorite ilan eden kişiler, sosyal medyada kafir avına çıkan sahte davetçiler, hepsinin ortak tarafı şudur. Kendini merkeze alır, dini çevresine döndürür. Dört, merhamet, sabır, adalet, onlar için yok hükmündedir. Kur'an'da yüzlerce yerde merhamet geçer. Modern harici için merhamet bir tehdit gibidir. Öfkesini dindirecek hiçbir ayet hoşuna gitmez. Sabredenler onlara göre zayıf. Hikmetle tebliğ, yumuşaklık, kardeşlik, eski moda bir kavram. Ben kızdım, o halde Allah da kızmıştır. İşte modern harici mantığının özeti budur. Beşinci sonuç, haricilik hala burada ve hala tehlikeli. Bugünün radikalleri dünün haricileriyle aynı ruhu taşıyor. Zaman değişti, teknoloji gelişti ama karanlık zihin aynı. Haricilik bir mezhep değil, her çağda yeniden canlanan bir nefret karakteridir. Ve bu karakter, Müslüman toplumun en büyük fitnelerinden biridir.